Herkese yeniden selam dostlar. Evet, bugün yeni gelen güncellemeye bir bakıyoruz. Last Day'e beklenen Çin yılı etkinliği geldi arkadaşlar. Bu yıl Çin etkinliği yılında ejderha yılıymış arkadaşlar, öyle geçiyor. Bununla ilgili de güzel bir etkinlik gelmiş. Last Day'in klasik etkinliklerinden arkadaşlar. Artık böyle şey olmuş. Ben bayağıdır katılamıyordum. En son çok uzun zaman önce katılmıştım. Birkaç yıldır, hatta iki üç senedir belki yapamıyorum bu görevleri. Özledik. E, Muğlan vardı falan, hatırlıyorum. Onunla alakalı yaşlı bir ihtiyar dayı vardı falan. Onları yapacağız artık, at falan vardı diye gözümün önüne geliyor böyle ama bazı şeyler arkadaşlar. Bu çok uzak bir anı gibi. Neyse. E, gelen güncellemeye ufaktan bir göz atalım arkadaşlar. Güneş ile Ayın Şarkısı etkinliği e, yapacağımız şeyin adı arkadaşlar. E, Bilge'nin hoş kokulu sakuralarının arasında yaşadığı saklı bahçeye git. Burasının ruhundaki uyum bozuldu çünkü antik ruh Nian doğanın güzelliğini yok ediyor diyor. Nian'la, Nian şamarlayacağız arkadaşlar, belli oldu. Bilge'ye yardım edersen ödüller, ödüllerini senden esirgemez diyor. Güzel, tamamdır. Ee, Nian'la arkadaşlar geceleri yüzleşecekmişiz. Güneşin yuvasını keşfet kısmından şey yapıyorum arkadaşlar. Ay ışığında Nian'la yüzleş diyor. Mulan'a en becerikli savaşçı olduğunu da göstermeyi unutma. Tabii lan, belini kırarım onun. Kim lan o Nian? Şamarlarım onu, şamarlarım. Neyse. <laughs> Diğer yönden arkadaşlar oyunun yükleme ekranına destek düğmesi eklenmiş arkadaşlar. Şu köşede çıkıyor kendisi. Ön izlemesini alırsam gösteririm arkadaşlar. Evet, bahsedilen özellik de arkadaşlar tam olarak burada. Buraya bastığımız zaman support kısmı çıkıyor. Hataları vesaire yaşadığınız sıkıntıları buradan Kefir'e bildirebiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer yandan da yeni motosiklet modeli, kıyafet ve sırt çantası modeli eklenmiş arkadaşlar. Bunlar da tamamen yani Çin yılı etkinliğine ait şeyler. Onlara da ufaktan bir görsele isterseniz göz atalım. Evet, şöyle oyunumuza geldiğimizde arkadaşlar etkinliklerden elli üçte yanlış yer oldu. Tam doğruymuş aslında ya. Ben niye kastım ki? Şurada arkadaşlar Ay ile Güneş'in şarkısı. Bu arada tarihi sekiz Şubat'ta başlayacak arkadaşlar. Bunun da görevlerini seri halde yapacağız. Aynı bundan önceki yılbaşı etkinliğinde olduğu gibi arkadaşlar. Şöyle güzel modellerimize bir bakalım. Açarsa inşallah. Evet, ejderha kanadı modeli motosiklet geliyor. Değişik bir şey yani, motorumda görmek isterim. Buralarda böyle havai fişek detayları vesaire koymuşlar. Hoş görünüyor. Bu denenir. Evet, zırh da arkadaşlar bu şekilde görünüyor. Aa, ejderhanın dişleriyle yüzünü de eklemeyi unutmamışlar. Hoş. Burada herhalde o ne lan? Niyan'dan pençeymişiz <laughs> arkadaşlar. Öyle. Güzel takunyalar, klasik ahşap, Çin usulü. Son olarak da arkadaşlar çanta dekorumuz. Çanta dekorumuz da böyle görünüyor. Yine havai fişek detaylarıyla vesaireyle dolu arkadaşlar. Hoş yani.
Bakacağız. Bunları umarım elde ederiz. Ayrıyeten arkadaşlar eski görevlerde olduğu gibi yani ödül olarak verecek olduğu şey arkadaşlar şu bahçe süsü olarak bir hediye geliyor. Bu bende yok. Almayı da çok istiyorum arkadaşlar. Bahçemde ona güzel bir yer ayırırım hemen. Bayağı hoş görünüyor. Bunu elde etmeye çalışacağız, çabalayacağız. Hoş olacak bizim için. Eski silahlardan da dönen şeyler var arkadaşlar. Tabii oyunda Guanduano sadece bu şekilde bu Çin etkinliğinde elde edilebiliyor. Bununla ilgili yaptığım silah videosunda bundan bahsetmiştim. Ama ben o videoyu yayınlamadım ya. Bir ara yayınlayayım onu <laughs> arkadaşlar. Bu arkadaşla keseceğiz. Ayrıca buna alternatif olarak arkadaşlar bir tane daha silah eklenmiş. İsmini ve e, resmini buraya koymuşumdur. Muhtemelen görüyorsunuz. Görmediyseniz de yeni eklenmiş bir şeydir ve görselini elde edememişimdir. E, video ile ilgili yani güncelleme ile alakalı arkadaşlar söyleyebileceğim şeyler şimdilik bunlar. Yarın başladığında bütün detaylar ortaya çıkacak. Dediğim gibi video oynanış şeklinde gelecek seri halde, yani her gün bir gün kayıpla arkadaşlar, yani sekizi çekerim dokuza yayınlanmış olur. E, bütün hepsi gelecek arkadaşlar. Seri halde çekmeyi planlıyorum yani. Görevleri hoş hoş yaparız. Niyan'ı bol bol şamarlarız arkadaşlar ve ödülleri umarım alırız. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sakın ölmeyin.